Ve evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tatil Kim serisine devam ediyorum. Dın dın. Arkadaşlar, video çekme işlerini biraz yakında yeniden düze-, daha iyi yapmaya çalışacağım. Şimdi acil hani bu virüs dolayı olayından dolayı şey videolar çekiyorum. Yani ne olur ne olmaz diye yedek çekip bir saat belirliyorum. O saate yüklemeye koyuyorum videoyu. Video yükleniyor. Ben de bekliyorum. Turuncu baret memo. Sansürlü olmasın diye ım, ım, ım diye sansürlüyorum. Yani telifli olmasın diye. Her saatiye bir telif koyuyorlar ya, saçma bir telif. Bu telifler ne saçmaysa. O benim. Ya onu ben istedim. Ama ben düştüm. Buradan çıkış var. This is Sparta. Tatlı. Tatil kim bura? Bir hep çete yazarlar. Tatil. Yot buydu, yot suydu. Ben tatilce. Bak altımda mavi var. Şimdi şeyde ya-, yazacaklar. Ayarlar. Video ayarları. Hmm. Ne ayar? Aa! Ha, ö-, ölüm o yoksa tatili ortak mı? Ortak değil öyle. Sohbet. İptal. Video ayarları.
Bana sohbet lazım. Bana sohbet lazım. Heh. İşte tomruklar. Sadece tomrukları gösterirsin. Başka bir yer bir şey gösterir misin? Şimdi şey falan oluyor. Beni, bana falan mesaj geliyor buradan. Şu anda batmayı düşünmüyorum mesajlar. Şu an oyunuma bak. Batmayı planlıyorum. Evet, evde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Benim gibi Survivor tuvaletliğe geri mi döndünüz? Ee, aldı. Ne? F B I open the door. Aynen öyle. Aynen öyle. F B I open the door. Hepinizi Discord sunucuma bekliyorum. Lütfen videoyu istiyorsanız yoruma D C yazın. Bundan sonra herkesin yaptığı gibi şifre vereceğim. O şifreyi ilk yazana bir şey, ilk yazana bir şey hediye etmeye çalışacağım. Kendi kafama göre bir şey bulacağım. Onu yapacağım. Tatil, tatil, o tatildir benim takip ettiğim. Abo, bura ben deli. Hadi. Allah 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 Allah. Neyse, bu değildir. Bu muydu? Ee, benim başladığım yer. Dur. Buraya doğru gideceğim olsa. Adam öldü. Ad-, hocam adamı öldürmüşler. Adam hmm, korktum lan. Oğlum bir an harbi adam yaptım.
Tamam, tatil bu. İkisinden biri. Ben size bir şey diyeyim mi? O iki, onlardan uzak. Sadece sizin yanınızda durun. Ya yok. El elimi değiştirdim. Aa, ben bu bu parkurda bir kere sorttum. Vallahi sort. Neyse. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Sevdiklerinizle mutlu günler.